Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, önceki videomdan demiştim. 15 like gelince Brawl Stars videosu gelecek. Ama 15 like gelmedi ne yazık ki. Ama olsun, yine de iyi bir like geldi. Önceki videoma bakabilirsiniz kanalımdan arkadaşlar. Kaç like geldiğini merak ediyorsanız. Şimdi arkadaşlar biz görev yapacağız. Kutu biriktireceğiz ve kutuları videonun sonunda açacağız. İnşallah karakter çıkar ve en son Primo çıkmıştı. El Primo. En son Primo çıkmıştı arkadaşlar. Kutu biriktirmiştik biraz. Mega kutudan çıkmıştı. Şimdi görevlere başlayacağım. Colt'un görevi var. İnşallah yaparız. Şimdi bu Barley'i öldüreceğim. Tamam. Arkadaşlar bu arada görev kill görevi, öldürmek. Bunu da öldürdüm. Buradaki sandıkları kırsam 7 yük oluyorum. Ata diye bir kardeşimiz varmış. Poco. Boss adlı Nita'yı öldürdüm. Ata gel buraya. Ata'yı da öldürdüm. Arkadaşlar burada bir Shelly vardı. Onu da öldürdüm. Ve birinci oldum. Yeni bir ele geçelim. Başladık. Poco gel buraya. Poco, hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Poco güçlüymüş Colt'a göre. Ama ender yapmakla haklılar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rosa'yı da öldürdüm. Boş boş ateş ediyorum. Uf arkadaşlar, yük manyağı. Öldüm ya. Neyse. 20.000 hasar verdim. 44 jetonumu aldım. Burada bir kutu var. Açsam mı? Videonun sonunda açarım arkadaşlar. Biz görevlere odaklanalım. Girdik oyuna. Shelly. Öl artık öl. Canı az kalmış, dayanıyor. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. Gel buraya, öleceksin. Arkadaşlar taradım taradım ölmedi. Bu kalkan ne ya? Heh, tamam öldü. Ne uzattı ya? Vur vur ölmedi. Çok güzel bir hareket yaptım. Al sen de bunu. Tamam. Hep Rosa benim kilimi çalıyor lan. Üf. Git lan. Git. Ha böyle ölürsün. Tamam, bu da gitti. Birinci olduk. Bu sefer de 4 kill aldık. 46.000 hasar verdik arkadaşlar. 46.000 hasar çok fazla. Jesse'yi almamız az kaldı arkadaşlar. Bu arada ben başka bir hesaptayım ki ana hesabımı da göstereceğim videodan sonra. Ana hesabımda bayağı ilerledim. 18.000 kupa olacağım. Zaten bana Gale çıktı. O yüzden daha hızlı kasacağım. Ana hesabımda. Bu hesap öylesine açmıştım. Eğlenmek için açmıştım. İşte videoya denk geldi. Kimseye bulaşmadan kutuları kıracağım. Sonra yükümüzü almasınlar. Uy. Efe.
Colt'un canı az, hemen ölebilir. Al sana. Ben öldürdüm. Al seni de ben öldüreyim. Uf arkadaşlar. Ben felaket bir oyuncuyum bu arada. Ama bu el birinci olamayacağım. 6 yüklü Rosa var. Ben de 5 yüklüyüm. Şuradaki Shelly'yi öldürsem o da 5 yüklü. Tamam. Şimdi 7 yüklü oldum. Ama Rosa çok güçlü. Tank. Bu map'te de tank oynanır. Boşuna kalkan bastı. Bittin lan sen, bir ulti doldurayım hele. Ulti doldursam pis öldüreceğim bunu. Al işte böyle. Böyle öldürürüm. Az canlı kurtuldum. Ve görev tamamlandı. Bakalım hangi kutular gelmiş. Büyük kutu ve beleş kutu. Tamam. Arkadaşlar iyileşme görevi varmış çift hesaplaşmada. Ben bunu yapayım. Geliyorum. Arkadaşlar ilk elde bu kadar iyileştim. Bir el daha gireceğim. Arkadaşlar ikinci elde bitirdim görevi. Bu kadar jeton geldi gördüğünüz gibi. Bakalım hangi görev var başka. Rosa ile 9 düşman yapıp geliyorum. Ya da arkadaşlar sizle beraber yapayım. Arkadaşlar bu videodan sonra hangi video çekeyim, hangi içerik çekeyim, işte onu yoruma yazarsanız sevinirim.
Bir içerik söyleyin, ben de onu çekerim. Ya da söylemezseniz slime videolarını izlerim. Tepki veririm. 13 yük topladık ha, iyi oldu. İyi başladık. Gelin lan buraya. Gelmiyorlar ki, kaçıyorlar. Bittin lan. Ya ben öldüremedim. Öldürme görevi var ama bu yandaki adam bırakmıyor. Tamam. Kazandık. 3 kilo öldürmüşüm. Bu ne? Neyse arkadaşlar. Ben de bu görevi yapmam. Bu kadar kutu yeter arkadaşlar. Şimdi açmaya başlıyorum. Hatta bu Jessie'yi de alayım. Arkadaşlar bu maçı yendik. Jessie geldi. Şimdi kutuları açmaya başlıyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Arkadaşlar Carl çıktı. Carl, evet. Süper Ender karakter Carl. Ve 10 elmas. Bir küçük kutu, bir şey çıkmadı. Ve Jessie'yi de aldık. Arkadaşlar iki karakter çıktı. Biri kupa yolu, biri Süper Ender. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.